Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bunu almıştım.
Evet.
Şimdi açtım atacağım arkadaşlar.
Seksek oyunu oynuyoruz. Bire, bire, bire atacaksın.
Tamam.
At bire.
Ben şu
Bir nerede? Bul bakalım biri. Bire at. Evet. At taşını. Hadi git bakalım. İkiye atla. Üç, dört, altı. Aferin. Dön. Dön. Şimdi dön bakalım. Tekrar. Altı. Üç, iki. Sonra taşını al. Taşını al. Gel, gel bakalım. Tamam. ikiye geçtik. Şimdi ikiye at taşını. Atamadı. Atamadı.
Haydi arkadaşlar. Yok.
<laughs> Kaçtı taş. İkiye bir daha atıyoruz. Aferin. Tabii bire ikiye atması kolay değil mi Azra? Ama altıya atamıyoruz. Üç. Üçe zıpla. Aferin. Beş. Altı. Aferin. Dön dön. Oradan dönüyorsun. Zıplamadan dön. Heh. Şimdi altı tekrar. Aferin. Üç. Üçe bas, taşını al. Hadi Azra'cığım. Üçe bas, taşını al. Taşını al. <laughs> Tek ayak üzerine duramadığı için. E, yeni öğreniyoruz zaten. Hadi üçe at.
Ben kim?
Evet, at göreyim. Atamadın. Dörde gitti taş, dörde gitti.
Ben nasıl vardım?
Hadi üçe at. Yine atamadın. Ayrıca o ayak oraya gelmeyecek. Birin başına git bakalım, orada dur. Heh. Ayağını çizgiden çek. Ayağını çek. <laughs> Aferin. Yes.
Baba.
Hadi zıpla. Ay. Hadi hadi zıpla. Aferin. Dön. Aferin oldu. Benim kızım öğrendi ya. Ay taşını almadın ki. Taşını almadın ki. Taşını alsana. Hadi tamam, sayılır sayılır. İçinde öğreniyoruz zaten. Hadi gel. Geri gel. Şimdi dörde at taşına bakalım.
Ben şimdi.
Evet. <laughs> Çizgiden dışarıya gitti. Aa, oyuncu kaçıyor. Hadi anne. Ama çocuklar öğreniyorlar. Merak ediyorlar. Gel anneciğim. Hadi. Tamam.
Ben sen duydun.
Taşını al. Dörtten taşını al. Atamadın ya. Çizginin dışına gitti taş. Bir daha atacak Gaza dörde.
Hatta düşecekti gitti.
Hadi at dörde.
Nasıl
Dört. Bul dördü at. Evet. Atamadı. Yine gitti.
Dört dört.
Anne ben, ben güzel bir oyun buldum.
Anne. Tam dörde at taşını da.
Anne.
Annem. İkinci kez oynadığımız için sıkıldı. Ne oyunu buldun? Aa, taşı gezdiriyor. Aa, taşı sektire sektire getirdi buraya koydu. Seni uyanık. Peki tamam sayılır. Hadi. Nasılsa öğreniyoruz şu an. Altı. Dön. Bravo. Altı. Taşı almadı. Yine taşı almadı. Yandın kızım. Al taşını dörtten beşe atacağız.
Anne.
Annem.
Tıt tıt tıt.
Yere basma anneciğim. Giy terliğini.
Tıt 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 dedim anne.
Tıt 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 tıt.
Tıt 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 tıt. Ay şimdi şunlar kim?
Onlar arkadaşlar camda oturuyorlar anneciğim. Hadi taşını al beşe at.
İyi arkadaşım.
Taşını beşe atacak mısın? Taşın kaldı. Şimdi gel yerine. At beşe. Atabilecek mi acaba?
Ay tıt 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 tıt.
Atabilecek mi? Çocuklara merak etti. Altıya gitti.
Ay. Bak bir şey olmaz.
Olmaz. Hayır sayılmaz. Öyle oyun olmaz. Sırayla. Beşe beşe. Aa. Kız beşe atladı altıya oynuyor arkadaşlar. Bir de gülüyor. Taşı almadın taşı. Al taşını. Yine taşı almadın, inanamıyorum sana. Hadi yürü seke seke. Bak bak seke seke git. Kızım böyle oyun mu olur? Yüzün güle. Peki tamam. Hadi atabiliyorsan buyur yediye at bakalım. Aa, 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 neler daha neler. Al o taşı. Sayılmaz annem. Taşını alır mısın? Bak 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 kıza bak. <laughs> Arkadaşlar. Bir de gülüyor ya.
Arkadaşlar.
Efendim.
Size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim? Bir saniye anne, anneciğim elin kamerada bak. Ha. Böyle ne domatesi mi göstereceğiz?
Hayır.
Söyle bana.
Şunu.
Efendim tut. Ha.
Arkadaşlar. Bu.
Civcivleri mi?
Ut.
Ay önüne bak.
Evet.
Tamam. Gel. Gel bana gel tut tut ben seni kaldırayım. Kamerayı kameradan bak sen. İçeride civciv var.
Evet. Bakar mısın? Gördün mü arkadaşlar?
Gördüler bence. Ver bir de ben göstereyim. Çünkü size Azra civcivleri göstermek istedi. Şurada civcivler var.
Evet.
Burada küçük bir bostan yapmışlar.
Keşke, keşke şey bana da yapsaydı.
İçerisine de ne yapsaydık?
Şu şundan civciv alsaydın alsaydın.
Civciv mi?
Hı hı.
Burada biberler var. Küçük bir bostan arkadaşlar. Hadi arkadaşlar bay bay yap Azra'cığım.
Hayır daha oyun bitmedi.
E, tamam buyur gel oyunumuzu bitirelim. Yediye atıyordun değil mi annem? Ben de yerime çıkayım.
Ben şakacıyım değil mi?
Oyun bitmemiş. Yediye atıyor muyuz?
Ben şimdi bir daha çıkacağım.
Hadi ama hadi anneciğim.
Anne.
Annem. Atamadın.
Anne.
Arkadaşlar oyunun mantığını anladınız siz zaten. Azra bizi bırakmıyor. Bak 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 oynuyor. Taşı atamadı ama oynuyor. Azra bir kalp yap bakalım. Bir kalp yap. Sizi çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar.